Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarda oynayacağız. Şöyle açalım. Açılıyor şu an. Bunu 15. dakikada bitireceğim. Hadi bakalım gelin. Bekleyin, açılıyor. Bekle. Ey. Ey. Heh, dur, dur. Allah. Allah düşme bir. Şöyle alalım. Açılsın. PES açacağım. Siz nereye tutturacağım ben? Bir şey bulacağız artık. Ne bulacağım? Heh, çok mutlusun. Sizi nereye tutturacağımı buldum. PlayStation'da da oynamamı istiyorsanız bu videoya 20 39 bir like gelsin. Yani biz ilk 20.000 desem yapamayacağımız için bu kadar çok var. Ne diyor? YouTube'a attı kendisini, çık. Oraya gör işte benim görün diyor. Çık oğlum buradan. PES nerede? Ha, PES 2010. Yes. Arkadaşlar görebildiğiniz kadar göreceğiniz artık. Yani açılıyor şu an.
Abone olmayı unutmayın. Eğer 45 abone olursunuz arkadaşlar, Beşiktaş'ın videoları geliyor. Beşiktaş kartlarıyla video çekeceğim. Açılıyor 2010'daki Messi, Lionel Messi. Hangi takım alalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir dahaki seride hangi takım alayım? Tabii 20 like gelirse bu videoya, yok 38 abone olursak, yok 37 abone olursak bunun devamı gelecek. PES oynayacağım yine. Oha Ronaldo. PES yine gelecek. Tamam mı? Ama abi yorumlara yazın. Bu videoya yorumlara yazın. Hangi takımla oynayayım? Onu yazın. Açalım. Atla lan bunu. Niye bekle 2 saat istetiyorum ben size? Oğlum hadi. Tamam Messi'cim abicim. Barcelona'yı seç. Ronaldo'yu seçsin. Ay Ronaldo'yu Lionel Messi seçsin. PES 2010'un giriş yapıyoruz. Galatasaraylı olması için arkadaşlar. Küçük yani. 60 video Galatasaray'ın videosunun gelmesi için ya 60 ya da 55 video olması, ay 55 abone olmanız gerekiyor. Hadi Allah'ın cezası, Allah'ın cezası. Nereye basıyorum? Buraya basıyorum. Burada çok ben oynamayı biliyordum. Çok da bilmiyorum. Geç. Nereye basıyorduk? Buraya mı basıyorduk? Nereye basıyorduk? E'ye mi? A'ya mı ne? Hadi. Allah Allah, oynayamayacağız sana. Ben bunu biliyorum. Babamı. He, sonunda gördüm be. Oh, ve Fashion Felix gibi. Buna gidiyoruz. VS.com diyoruz. Real Madrid'deki Marsilya. Rakibimizi seçeceğiz. Stadyumu iyi. Evet, oraya gel. Kim bu lan? Abi forma mavi yakışmıyor. Beyaz olmuş. Heh, tamam bu yeter.
Bu da olur ama şimdi bunu yapmıyoruz. Yok. Git. Git. Bu. Bu muydu? Evet, takımlar. Arkadaşlar dur. Şampiyonlar Ligi mi? Bunu da yazıyorlar. Yoksa İngiltere Ligi mi? Lig 1 mi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bunları yazın. Bu ne lan? Ben şimdi Şampiyonlar Ligi, İngiltere Ligi. İngiltere Ligi'nde kimler var? O Liverpool, Manchester United falan. Hiç beni tanımıyorum lan. Yok, hiç kötü. Ay bak bu olur ama. Olur. Kim var? Lan o Ren mi diyecektim, değilmiş. Marsilya, Olimpik Marsilya, Ol var. Paris Saint-Germain, Rennes, Rennes. Tamam yok, ben Şampiyonlar Ligi'ni seçeceğim abi. Real Madrid mi, Barcelona mı, az mı ne? Bunlardan birini söyleyin arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Vallahi ben de karar veremedim. Şimdiden size söylüyorum. Bu. Abi, Beşiktaş da var burada. Beşiktaşlılar yoruma Beşiktaş yazsın. Beşiktaş'ta yap diyenler de yazsın. Galatasaray yok maalesef. Fenerbahçe'de yok. Trabzon'da yok. Neden onlar yok ben anlamıyorum. Fenerbahçe'de, Beşiktaş nerede Şampiyonlar Ligi'ne geldi? Şu an Galatasaray A grubunda 4. sırada. Neyse. Biz Real Madrid seçeceğiz. Bir maç Real Madrid, bir maç Barcelona. Burası bu mu olsun? Marsilya. Abi Marsilya olmaz. Paris Saint-Germain olsun mu? Lan Fransa. Oğlum bak bu Fransa takımı. Bu Fransa oyuncu. Fransa'nın şeyiymiş bak, Paris'ten anladım. Pardon bu. Paris lan. Cavani'ye karşı geliyor. Kim lan? Şey mi bu? Henry mi? Kaptanlar öne geçti. Finisher diyoruz. Ve maça geçiyoruz arkadaşlar. Dakika 8 dakika olmuş lan. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Yine bakalım, koyalım şuraya. Düşecek lan. Abi bak valla çok tutacak bir şey yok. O yüzden böyle izlemek zorundasınız. Siz de görmeniz geç. Geç, geç, geç. Alo, geç. Pepe mi lan o? Bak 7 numara Ronaldo değil. 9. He başlayacaktık. E ile mi? A mı? A'mış. Alın ben nereye? <laughs> Biz Real Madrid'iz. Beyazlarız burada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Neyle kayıyorduk biz lan? V ile mi? E ile mi kayıyorduk? Neyle?
Ben hepsine basayım madem. He. S ile kayıyor. S ile kayıyor. Yok. S ile topu mu sürüyor? Uy, <laughs> çalım attım. Döndüm ters köşe. Verdim. Dön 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 dön. Lan! Kim o? Berat değil mi? Berat kaptan, takım kaptanı sanırım şu an. Şu an takım. Hayır lan derken. Abi geç, koş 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 koş. Hoppala. Nereye gidiyorsun lan sen? Abi ya tamam, yapamadım orayı. Ama çok iyi kaydım. Alonso. Alonso tut. Alonso vurdu kafayı. Uzaklaştır oğlum, ne bakıyorsun? Hadi gol atacağız beyler. Abi nereye atıyorsun? Eyvah. Eyvah. Allah. Yiyorduk Casillas. Casillas çok iyi kaleci burada. Kalecimiz o yüzden çok iyi. O yüzden zaten Real Madrid seçtim ben. Ronaldo var diye bir de. Ama çok iyi geçti. Berati, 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 Berati. Alonso. Ne olur adamı tutacaktım. Ay yok. Ay gol yiyorduk ya. Alonso ya. Alonso. Ay Berratti çok iyi vurmuş. Klas. Çok klas vurmuş Berratti. Geliyor. Allah kafayla. Abi ya. Aa, Casillas. Allah seni cezanı. Geç koş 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 koş. Kimmiş lan? Pepe. Pepe kaptı. Şey kaptı. Ramos. Ramos abimiz ya Sevilla'da. Galatasaray gelmedi. Neyse kay ona kay. Kay ona kay Diarra. Altta yazıyor bak burada isimler. Oradan bakıyorum. Normal nereden bileyim ben ya? Hiçbirini tanıyamam. <laughs> Ronaldo'ya bile şey derim. Messi derim, bir şey derim, evlenirim. Ya da Pepe Ramos bir şey derim oğlum. Çalıyor Ronaldo'yu. Rahat. Alonso kaç dakika lan gol yiyecek. Dakika kaç ona bakmam gerekiyor. Yiyorduk son anda. Oo, 11 dakika olmuş arkadaşlar. Burada 15 dakika olduğunu bitirmek zorundayım. O yüzden şu andan söyleyeyim, 14. şeyde dakikada söylerim. Kapatırım. Lan oğlum. Yapacağınız işe ben. Makalele. Allah yedik. Ah be yedik. Offside yemedik. Offside. Offside. Kimmiş lan bu? Hakimi mi ne? Aa, o hayvan gibi, öküz gibi offside.
Abi öküz gibi offside. Yedik sandım bir anda ya, korktum başladım. Dakika 12 kalmış. Bebeler sütü devam ki. Öf, çalımlarla gidiyorum. Gel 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 bir hayır. Sen gidersin oğlum. Sen gidersin oğlum. Sen hayır. Çıktı hocam, çıktı onun. Abi orta çağ açacaksın ben. Sen gidersin oğlum. Sen gider. Hayır. Çevirecektim tam abi ya. Ayak koydu ya. Geri koşun beyler. Bebeler sütü devam ki. Ramos nereye kayıyorsun sen? Duetten duvara örmen gerekiyordu şimdiden. Aa, uzun pas. Eyvah. Offside. Ben de neden duruyor diyorum. Neden? Geç geç. Geç oğlum. Ramos. Lastik gibi Ramos. Çok uzun oynadı şimdi. Lastik gibi Ramos indirdi. Takımı arkadaşı indirdi ama kaybetti. Makalele. Guli. Anguli var bak. Kayana Ramos'sun sen. Kayman gerekiyor böyle şeylerde. Vur kafayı ben atacağın yere ben Benzema. Benzema sür. Sür git oğlum. Hayır. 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 Of. Gol atacaktık ama biz. Oyuncu değişikliği yaptı. Nereden yapılıyordu unuttum ki ben. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Ha, tuttu valla. Eyvah, bu sefer offside değil. Vallahi yedik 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 yedik. Aa, direkt direkt direkt. Dakika kaç? Ha arkadaşlar 14. dakikadayız. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Birazdan kapatacağım. Asilas. Masilas. Koyuyorum. Asilas. Şekillen. Ya atacağım kafaya ben. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.